Merhaba sevgili izleyiciler. Maide suresi 31. bölüm 32. ayetin tefsiriyle devam ediyoruz. 32. ayet. Rivayete göre Medine Yahudileri Hazreti Peygamber'in ve sahabeden bazılarını öldürmek için tuzak peşindeydiler. Bu sebeple Yüce Allah onlara adam öldürmenin ne kadar büyük bir cinayet olduğunu göstermek için Hazreti Adem'in iki oğlunun kıssasını anlattıktan sonra onların kutsal kitaplarında da haksız yere bir insan öldürmenin bütün insanlığı öldürmek, bir canı kurtarmanın da bütün insanlığı kurtarmak gibi olduğunu yazılı bulunduğunu haber vermiştir. Bu talimat elimizdeki kitabı mukaddeste yer almamakta. Fakat Mişna'da İsrail'den tek bir kişiyi öldürenin bütün ırkı öldürmüş gibi cezalandırılacağı ve İsrail'den tek bir kişiyi koruyanın Allah'ın kitabına göre bütün dünyayı korumuş sayılacağı şeklinde bir ibare bulunmaktadır. Yüce Allah gerek İslam'da gerekse İslam'dan önceki ilahi dinlerde insan hayatının kutsal olduğunu bildirmiş. Bu sebeple bir canı korumayı bütün insanlığı korumak kadar üstün bir fazilet saymış. Bir cana kıymayı da bütün insanları öldürmek kadar büyük bir cinayet olarak değerlendirmiştir. Çünkü bir insan türünü temsil eder ve insanlar birbirine eşittir. Bir insanın haksız yere öldürülmesi toplumda öldürme olaylarının yayılmasına, insanların birbirine düşmesine ve toplum düzeninin bozulmasına yol açar. Hukuki bir gerekçe bulunmaksızın bir başkasının canına kıyan kimse yalnızca o kişiye haksızlık etmiş olmaz. Aynı zamanda insan hayatının kutsallığına inanmadığını ve başkalarına karşı hiçbir merhamet duygusu taşımadığını da göstermiş olur. Oysa insan hayatının korunabilmesi için insanların birbirine saygı göstermeleri, hayatın kutsal olduğuna inanıp korunmasına yardımcı olmaları ve katilleri korumamaları gerekir. Bütün dinler, hukuk ve ahlak sistemleri haksız yere adam öldürmenin, cana kıymanın büyük bir suç olduğunda birleşmişlerdir. Ancak bu suçu önlemek için alınan caydırıcı tedbirler farklıdır. İslam, haksız yere adam öldürmeyi önlemek, toplumun can güvenliğini sağlamak, onları huzurlu ve mutlu yaşatmak için bu suçu işleyenlere dünyada kısas cezasını öngörmüştür.
Nisa suresi 93. Allah Teala insan hayatının önemi ve bu hayatı kıyanlara verilecek cezalar hakkındaki ayetlerini peygamberleri vasıtasıyla göndermiş ve insanlara tebliğ etmiş olmasına rağmen birçok insan yine de yeryüzünde fesat çıkarmaya ve kan dökmeye devam etmektedir. Yeryüzünde bu tür katiller ve fesatçılar sürekli olarak bulunduğu için İslam bunlara karşı sadece vicdani ve uhrevi ceza ile yetinmemiş. İnsanların hayat hakkını korumak ve huzurlarını sağlamak için caydırıcı dünyevi müeyyideler getirmiştir. Bir canı kurtarmak, bir insanın yaşamına katkıda bulunmak, bu amaca yönelik bütün eylemler yanında günümüzde şartlarına uygun olarak uygulanan kan, ilik, böbrek, korneo gibi organ nakli yapmayı ve organ bağışında bulunmayı da kapsar. Evet sevgili izleyiciler, 31. bölümümüzü de böylece tamamlamış bulunuyoruz. 32. bölüme kadar esen kalın, Allah'a emanet olun.